Mersin'de on dokuz Eylül Gaziler Günü kapsamında Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi. Kocaeli'ne atanan Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, Mersin'deki son resmi törenine katılarak gazileri yalnız bırakmadı. Mersin'de Gaziler Günü kutlamaları Cumhuriyet Meydanı'nda saat dokuzda başladı. Törene Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu'nun yanı sıra Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Nejat Atilla Demirhan, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, C H P Mersin Milletvekilleri Aytuğ Atıcı, İsa Gök ve Vahap Seçer'le M H P Mersin Milletvekili Ali Öz, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Mersin Şube Başkanı Kemal Cındız, gaziler, askeri erkan ve vatandaşlar katıldı. Törende Vali Güzeloğlu, Tuğamiral Demirhan, Başkan Kocamaz ve Türkiye Muharip Gaziler Derneği Şube Başkanı Kemal Cındız tarafından Atatürk anıtına çelenklerin sunulmasının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı okunarak Türk bayrağı göndere çekildi. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Şube Başkanı Kemal Cındız törende yapmış olduğu konuşmada bugün on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı özel bir kanunla Büyük Atatürk'e ve silah arkadaşlarına gazilik unvanının verildiği günü anmak için toplandıklarını söyledi.
Gazi kimdir sizce? Bir zamanlar savaş meydanlarında, uçsuz bucaksız çöllerde, geçit vermez kanlı dağların vadilerinde durmaksızın cansiperhane vuruşup yaralı, bereli, yorgun argın döner midir? Ya da özgürlüğü seçip onu elde etmek için hayatını ortaya koyuşu madalyayla ödüllendirilen o zamanların Yağız durdurak bilmeyen delikanlısı şimdilerin dedesi midir o? Yalnız o. Gazi bir savaş meydanının yaşayan siperlerin, mevzilerin sessiz çığlığı, Sarıkamış'ta, Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Erzurum'da, Adana'da, Mersin'de, Anadolu'nun bilmediğimiz herhangi bir yerinde sessiz ama kahramanca hayata veda eden evlatlarıdır o. Çetin, Gazi çetin bir harbin ortasında topla, tüfekle delikanlı olup akan arkadaşı Mehmet Onbaşı'yı kollarında şehit veren, şimdi bayramlarda deyim yerindeyse iki büklüm ama onuruyla, gururuyla dimdik geçendir o.
Gaziler Günü kutlaması bir öğrenci ve bir askerin şiir okumasıyla sona erdi.
Deniz Muhafız Er Necdet Okumuş.
Gücünü alırsın başkomutan atadan, hiç farkın yoktur ki şehit olup yatandan. Dünya bir olsa da atamaz bu vatandan. Gönlümüzde yaşar o kahraman gazi. Atam, baban gitti, sıra bendedir dedin. Sen vatan için canını, kanını verdin. Bu vatana bekçisin sen, savaşa girdin. Gönlümüzde yaşar o kahraman gazi.
Bugün Gaziler Günü'nde bu ülkenin birlik ve beraberliği uğruna Cumhuriyet'ten bu yana her cephede, her koşulda savaşmış ve bugün bizlere en büyük emanet ve onur ve sorumluluk olarak kalmış gazilerimizle bugünü kutlamanın da ayrıca büyük bir heyecanını duyuyorum. Şehitler nurlanan kahramanlardır. Gaziler de nurlanan şehitlerin yanında aynı safta savaşan, onurlanan, yaşayan kahramanlardır. Onlarla millet olarak bir kez daha gurur ve onur duyduğumuzu paylaşmak istiyorum. Şüphesiz bu Gaziler Günü'nün benim için özel bir anlamı da oldu. Bu Mersin Valisi olarak dört buçuk yıllık görev süremin sonunda son katıldığım resmi bir tören oldu. Kahraman gazilerimizle bu duygusallığın içindeyim. Ama şunu özellikle belirtmek istiyorum ki onların bizdeki değeri ve yeri hiçbir şeyle ölçülemeyecek kadar, hiçbir şeyle karşılaştırmayacak kadar büyüktür. Biz devlet ve millet olarak onlara karşı tüm sorumluluklarımızın gereğini sonuna kadar getirerek ancak belki, ancak belki biraz vicdan borcumuzu ödemiş oluruz diye düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle kahraman gazilerimizi bu mutlu günlerinde, bu onurlu günlerinde bir kez daha milletçe saygıyla selamlıyor. Kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor ve sizlerin aracılığıyla katıldığım bu resmi törende dört buçuk görev sürem içerisinde büyük bir sevgi ve vefa örneği gösteren tüm değerli Mersinlere de bir kez daha arz-ı veda ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Veda ziyaretlerine Gülnar ilçesiyle başlayan Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu ilçe Halk Kütüphanesi'nde vatandaşlarla vedalaştı. Vedalaşmaya sivil toplum kuruluşu temsilcileri, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Gülnar Belediye Başkanı Ahmet Günel, hayatım boyunca karşılaştığım insana en fazla değer veren ve insanı en önde tutan böyle bir kişiyle tanışmanın mutluluğunu yaşıyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun, yollarını açık etsin şeklinde konuştu. Törenin sonunda Kaymakam Dündar, Halk Eğitim Merkezi'nde eğitim gören kadınların hazırladığı el işi örtüyü takdim etti. Belediye Başkanı Günel ve oda başkanları ise Vali Güzeloğlu'na plaket sundu.
Evet, çok teşekkür ederim.
Valimiz Sayın Hasan Basri Güzeloğlu'na hediyelerini sunmak üzere Belediye Başkanı Sayın, Sayın Ahmet Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Valimiz Sayın Hasan Basri Güzeloğlu'na plaketlerini sunmak üzere Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Zeynel Nar'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet,
Valimiz
Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu veda ziyaretleri çerçevesinde Gülnar'dan Mut ilçesine geçti. Güzeloğlu, Mut Ziraat Odası'nda düzenlenen vedalaşma programında vatandaşlarla bir araya geldi. Programa Mut Kaymakamı Mustafa Şahin, Belediye Başkan Vekili Volkan Şeker, Ziraat Odası Başkanı Ali Çelik, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Eyüp Cücük ve çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisiyle vatandaş katıldı. Vali Güzeloğlu, ben ve ailem Mut'un insanına, Mut'un coğrafyasına hizmet etmekten büyük bir mutluluk duyduk. Mutluluğumuz sözümüze, yüzümüze ve işimize yansıdı. Ben hepinizden helallik istiyorum. Benden yana hakkım helal olsun diye konuştu.
Her nerede, hangi makamda, hangi görevde ve hangi işte olursa olsun hayırla anılmak, hayırlı işler yapmak, gün gelip hayattan ayrıldığı zaman arkasından hoş bir sada bırakmaktır. Doğru mu? Hepimiz, hepimiz için de şiar budur.
Kaymakam Mustafa Şahin, Vali Güzeloğlu'na Mut kilimi hediye etti. Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Kaptan Kartal, İçel T V'de yayımlanan Buzdağı programına konuk oldu. otuz Mart yerel seçimlerinde Büyük Birlik Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Kaptan Kartal, Aytur Gezer'in sorularını yanıtladı.
Tabii bir mahalli idareler seçimi yaşadık.
Ki sizin parantez açalım hemen. Mersin'de Büyük Birlik Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayıydınız. Yoğun bir çalışmada gerçekleştirdiniz.
Evet.
Belki de e, beklenen üzerinde bir performans gösterdiniz.
Evet, ben hakikaten e, yani Mart ayında yaşadığımız mahalli idarelerde Mersinli vatandaşlarımızın bize gösterdiği teveccühe buradan teşekkür ediyorum. E, kıt imkanlarla e, bir çalışma yaptık. O çalışmanın karşılığında yaklaşık on on beş bin civarında bir oy aldık. E, ben zaten hep şunu söylüyordum. Yani ben kazanıp kazanmamam çok önemli değil. Önemli olan Mersin'in kazanması, Mersinli vatandaşlarımızın kazanması. Çünkü Mersin önemli bir kentimiz. İyi projeler ürettik ve ben Mart ayında şunu hakikaten yaptığımıza inanıyorum. Mersin'in ufkunu açtık. Yani yapılabilir projelerle istihdam sağlayabilecek bir belediyecilik anlayışı.
E, o projeleri gören vatandaşlarımız evet biz gerçekten böyle bir şehirde yaşayabilirmişiz, neden yaşamadık, neden bugüne kadar bunlar yapılmadı diye sormaya başladı, sorgulamaya başladı. O yüzden seçilen belediye başkanımıza ben e, hayırlı uğurlu olsun tekrar diyorum. İnşallah şehrimizde o bizim projelerimizle, kendi projeleriyle beraber bir proje e, haliyle, bunların tamamıyla Mersin'imizi gerçekten istihdam sorununu çözmüş, e, geliri artmış, e, vatandaşı e, gülen, e, sırtı berk, e, alnı açık, kafası dik e, bir şehirde yaşamanın huzuru içerisinde İnşallah böyle bir şehir e, çalışması içerisine girer. Temennimiz budur. Bu konuda da ben Büyük Birlik Partisi olarak da Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak da her türlü yardıma, desteğe hazırım. İlla ki benim kazanmam şart değil. Kim kazanırsa kazansın neticede şehrimize hizmet edecek. O zaman da söylemiştim, seçilen insan şehrül emin olacak. Yani bu beldenin en emin kişisi, en çalışkan kişisi. Umarım öyle olur. Ee, dediğim gibi çünkü ben doğrulara doğru diyecek erdeme de sahibim. O yüreğe de sahibim. Doğru yapılacak bütün projelerin partimle, kendimle arkasında gerçekten dururum. Ama yanlış yapıldığı zaman, hatalı işler yapıldığı zaman da elbette ki onun karşısına geçip ya bu yaptıklarınız da doğru değil.
Sayın Kartal, Mersin'in, Mersin'de yaşayanların ufkunu açtık dediniz. Bu ufuk açılmasında, vizyon genişlemesinde yönetenlerin de e, etkilendiğini düşünebildiniz mi? Bununla bağlantılı olarak özellikle soruyorum, projelerinizi bahsettiniz.
Evet.
Yani çok ilginç projeleriniz vardı hakikaten. Mersin'de denizin değerlendirilmesi, e, işte istihdamda e, belediyenin daha aktif rol alması, taşeronlaşmaya bir yanında son verilmesi gibi e, seçilen başkanlardan, büyükşehir veyahut e, ilçelerden projelerinizden e, faydalanmak isteyen, işbirliği hayata geçirmek isteyen oldu mu?
Yaylanın. Yani şu aşamada tabii çok erken. Daha henüz be, bence belediye başkanımız şu anda belediyeyi tanıma aşamasında. Çünkü kolay değil. Büyük bir belediye devralındı. Özellikle bu Büyükşehir Belediye Yasası'yla beraber hakikaten görevleri çok. Anca işte personelini tanıyacak, işi tanıyacak, belediyeyi tanıyacak, Mersin'i iyi tanıyacak. Ondan sonra inşallah o hizmetleri yapacak. Yani şu anda hani bana bir müracaat getir başkanım şu projeleri bir değerlendirme aşamasında birlikte falan değerlendirelim denmedi.
Çünkü birlikte yöneteceğiz diyen bir belediye başkanı vardı, sloganın temeli oydu.
Evet, sloganı öyleydi kazanan belediye başkanımız Sayın Burhanettin Kocamaz'ın. İnşallah ben umuyorum ki öyle olacak. Çünkü diğer türlüsü hakikaten şehre de zarar verir. Bakın ben Mersin'de yaşayan bir vatandaşım. Evet, ben genel başkan yardımcısıyım. Haftanın üç dört günü Ankara'dayım ama ikametgahım burası. Burada yaşıyorum. İş yerlerim burada, yani Mersin'de. Çünkü ben Mersin'i gerçekten seviyorum. Mersin'de yaşamayı seviyorum.
Dolayısıyla Mersin'in kalkınması açısından hem şehircilik açısından, kent açısından hem turizm açısından e, kalkınmasını en başta isteyenlerden biri benim. Bu konuda da dediğim gibi üzerime ne düşüyorsa yaparım. E, bu iki üç ay içerisinde mutlaka belediyeyi ziyaret etmeyi, o projelerimizi basın huzurunda Sayın Belediye Başkanımıza sunmayı ve sunduktan sonra da e, bütün katkılarımızı vereceğimizi basın üzerinde de taahhüt edeceğim.
Mersin'de geçen Mart ayında trenle servis minibüsünün çarpması sonucu on iki kişinin hayatını kaybettiği kazaya ilişkin davada mahkeme heyeti kazanın olduğu hemzemin geçitte yeniden inceleme yapılmasını istedi. Mersin birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın ikinci duruşmasında tutuklu sanıklar bariyer görevlisi Erhan Kılıç ve minibüs sürücüsü Fahri Kaya ile kazada hayatını kaybedenlerin yakınları ve tarafların avukatları hazır bulundu. Sanık Kılıç savunmasında minibüsün durmayacağını anlayınca bariyeri indirmek için düğmeye bastığını, aracın da bariyerlerin altından geçtiğini iddia etti. Minibüs sürücüsü Fahri Kaya ise kazada suçunun olmadığını savunarak bariyer açıktı, ben de geçmek durumunda kaldım. Diğer sanığın avukatı üç yıldır bu işi yaptığımı, bariyeri ve tren saatlerini nasıl bilmediğimi sormuş. Benim çalışma saatlerim her zaman aynı olmuyor. Sabahları tren nadiren denk geliyordu. Burada ben mağdurum, ailem de çok zor durumda. Yeni çocuğum oldu, bakacak kimseleri yok, ben tahliyemi istiyorum dedi. Salona çağrılan sanıklardan Şuayip Toprak'ta ekmek dağıtıcılığı yaptığını, iş yerine dönerken kazaya tanık olduğunu belirterek, iş yerime doğru giderken tren yoluna yaklaşık elli metre kala trenin korna sesini duydum. Trenin korna sesiyle minibüse çarpması bir anda oldu diye konuştu. Mahkeme davanın on bir Temmuz'da görülen ilk duruşmasında müdafi avukatlarının isteği üzerine bariyer görevlisi Erhan Kılıç'ın eğitimi ve çalışma saatlerinin açıklanmasına yönelik Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na gönderilen yazının cevabını da okudu. Cevapta Kılıç'ın tüm eğitimleri aldığı ve stajını tamamladığı bildirilirken on iki saat çalışma, yirmi dört saat dinlenme prensibine uygun çalıştırıldığı belirtildi. Yazıda ayrıca hemzemin geçit yakınındaki vagonların karayolundaki araçları engellediğine yönelik bir başvurunun Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na da yapılmadığı belirtildi. Sanıkların tutukluluk hallerinin devamına karar verilen mahkeme heyetinde vagonların sürücülerin görüş açısını engelleyip engellemediğinin tespiti amacıyla bilirkişilerin tanıklarla kaza yerinde yeniden inceleme yapılması için duruşma ertelendi.
Lösemili Çocuklar Vakfı'nın Tır Dolusu LÖSEV Yardım Projesi kapsamında yola çıkan İyilik Tırı Mersin'e geldi. Vakfa kayıtlı ailelere ihtiyaçları doğrultusunda yardım yapıldı. Proje kapsamında Türkiye'nin dört bir yanında ihtiyacı olan lösemili ailelere yardımlar ulaştıran İyilik Tırı köylere kadar ulaşarak lösemili ve kanserli çocukların yüzlerini güldürüyor. Gıda, giyim, tekstil, kırtasiye, oyuncak ve kırmızı et yardımlarının bulunduğu tırda LÖSEV'e kayıtlı lösemili çocuklar ve ailelerine yardımda bulunuluyor. Mersin Cumhuriyet Meydanı'na gelen İyilik Tırı burada Mersin'de vakfa kayıtlı iki yüzden fazla aileye yardım etmeye başladı. Aileler yardımları ihtiyaçlarına göre gönüllerince seçti. Projeyle ilgili açıklama yapan LÖSEV Sosyal Hizmetler Akdeniz Bölge Sorumlusu Bengisu Dört Kardeş, Ankara'dan yola çıkan tırın içine yüklenen gıda, temizlik, et ürünleri ve mobilya malzemeleriyle Türkiye'yi gezmeye devam ettiğini ifade etti.
Bugün Mersin'deyiz. İyilikler tırımız Mersin'e geldi. Ankara'dan çıkan e, Konya'ya, Eskişehir'e uğrayan tırımız bugün Mersin'de aileleriyle buluşuyor. Tırımızda e, ailelerimize gıdadan et ürünlerine, temizlik malzemelerine, mobilyaya kadar birçok e, destek getirdik. Mersin çapında iki yüze yakın ailemiz var. Hepsiyle bugün burada buluşup desteklerimizi ileteceğiz. Sizler de destek olmak isterseniz lösemili çocuklarımıza katkı sağlamak isterseniz e, kurban bağışlarınızı bizlere yönlendirebilirsiniz. Tüm desteklerinizi bekliyoruz.
Mersin'de psikiyatrik rahatsızlığı olan bir gencin götürüldüğü hastanede yapılan tedavi sonucunda yatalak hale geldiği iddia edildi. Aile çocuklarının gece yarısı hastaneye götürülüp tedavi görmesine rağmen hiçbir kaydının bulunmadığını öne sürerken götürdükleri başka hastanelerde de tedavi ettirememekten yakındı. Merkez Akdeniz ilçesi Çay Mahallesi'nde ikamet eden yirmi üç yaşındaki Müslüm Göv'ün götürüldüğü Toros Devlet Hastanesi'nde yapılan tedavi sonucunda yatalak hale geldiği öne sürüldü. Aile çocuklarının gece yarısı hastaneye getirilmesine rağmen herhangi bir kaydının bulunmadığını iddia ederek tepki gösterdi.
Bu çocuk iki, iki hafta tedavi gördü. Mersin Devlet Hastanesi'nde.
Neden tedavi gördü bunu?
E, psikiyatristten tedavi gördü. Tedavi gördü. İki hafta doktoru tarafından taburcu edildi. Çocuğun hiçbir şeysi yok diye. Tamamen sağlığı yerinde, bilinci yerinde diye tedavi edildi. Salı, şey, iki hafta kaldıktan sonra taburcu edildi. Dokuz gün, aradan dokuz gün geçtikten sonra bu çocuk şey yapıyor. Evden gezmeye diye çıkıyor.
Gece parkta otururken saat bir iki civarlarında ondan sonra polise şey geliyormuş, bizim bilgimiz, yani bizi bilgilendirdikleri kadarıyla, söylediklerine göre çocuğa polis ta, çevredekiler polise yüz elli beşe şey açmış, telefon açmış. Burada parkta e, gençler var, uyuşturucu mu satıyorlar, uyuşturucu mu kullanıyorlar bilmiyoruz diye. Polis olay yerine geldiği zaman şeyi görmek, etrafta kimseyi görmeyince kardeşimi görmüşler, kollarından tutup hastaneye götürmüşler. Hastanede bir gece kalıyor, yanında kimlik yok, annesi yok, babası yok. Bir gece kalıyor. Ondan sonra ertesi sabah taburcu ediyorlar. Bunu bırakıyorlar. Bırakıyorlar. Bu eve geleceğim derken mahallenin başında sokakta bayılıyor. Tanıdıklar tarafından eve getiriliyor sırtlanarak. Eve getiriliyor. Bu çocuk geliyor, sadece konuştuğu iki kelime oluyor bu çocuğun. Annem soruyor, oğlum senin neyin var, niye bayılıyorsun diye. Bu çocuk diyor ki anne diyor, iki kişi polis diyor, iki kişi kolumdan tuttu beni zorla hastaneye götürdüler diyor. Benim koluma iğne vurdular diyor. Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum diyor. Ben zehirlendim gibi diyor, hissediyorum diyor. Zehirlendim diyor. Ondan sonra çocuk iki kelime konuşuyor, tekrar bayılıyor abi. Tekrar bayılıyor. Bizimkiler apar topar hastaneye götürülüyor. İğne vuruluyor, eve geliyor. Günden güne bu çocuğun durumu kötüye gidiyor. Günden güne bu çocuğun durumu kötüye gidiyor. Şu anki durumu zaten böyle. dört beş gündür yatalak bir şekilde ölü gibi ruh, beden var, ruhu yok. Yemiyor, içmiyor, sürekli ağzından salya geliyor. Affedersiniz, tuvalet ihtiyacını bile göremiyor. Bu çocuğun durumu ne olacak?
Hastaneye falan götürmüyor musunuz?
Hastaneye götürdük. Tıbba götürdük, tıp araştırma hastanesine götürdük, devlet hastanesine götürdük, Toros hastanesine götürdük. Eve beş defa ambulans çağırdık. Kimse bu çocuğun niye bu halde olduğunu bilmiyor. Bize bir açıklama yapmıyor. Hep birbirlerine gönderiyor. O diyor psikiyatrist, psikiyatriste götürüyoruz. Normal hastalık diyor, normal hastalığa getiriyoruz. Psikiyatrist diyor. Kimse normal bir bilgi vermiyor. Psikiyatriste hastanede yatsın, tedavi görsün. Yok eğer ki normal bir şeyse, yani bu çocuğa ne oldu biz anlamıyoruz. Bu çocuk yirmi üç yaşında. Bugüne kadar ben kendi şahsi ablasıyım. Bugüne kadar bu çocukta ilk defa böyle bir şey görüyorum. Hepsi birbirine gönderiyor. Hayır, sigara bile kullanmıyordu. Kolunda çocuğun morluklar var. Zorlanmış, yani zorla götürdüğü belli. Çocuğun buralarında sıkılmış gibi morluklar var. Şöyle abi. Bak. Daha önce vardı da geçmiş şimdi.
Bundan beş gün önceydi. Beş altı gün önceydi.
Bak şöyle tutulmuş abi. Zorlanmış yani. Sırtında izler var, tırnak izleri gibi.
Öte yandan Toros Devlet Hastanesi yetkilileri ise açıklama için yetkili kurumun Mersin Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği olduğunu, cevap veremeyeceklerini, iddiaların yazılı olarak kendilerine ulaştırılmasını istedi.
Mersin'in Tarsus ilçesinde bir kadın dilinin altındaki rahatsızlık nedeniyle geldiği hastanede ameliyata alındı. Kadının dilinin altından iki santimetre büyüklüğünde taş çıktı. Tarsus'a bağlı Karayayla mahallesinde ikamet eden elli beş yaşındaki Nursel Kaya isimli kadın yaklaşık bir yıldır dilinin altında hissettiği sertlik şikayetiyle Tarsus'taki özel bir hastaneye geldi. Burada kulak, burun, boğaz uzmanı operatör doktor Mehmet Can Özkardeşler tarafından muayene edilen ve çeşitli tetkiklerden geçirilen Nursel Kaya'nın dilinin altında tükürük bezi kanalı ağız kısmında iki santimetre büyüklüğünde taş olduğu tespit edildi. Son bir yıl içerisinde birkaç kez farklı doktorlara başvuruda bulunup tedavi görmesine rağmen bir sonuç alamayan Nursel Kara'nın dilinin altında bulunan iki santimetre büyüklüğündeki taş yapılan operasyonla çıkartıldı. Konu hakkında bilgi veren operatör doktor Mehmet Can Özkardeşler, az su içme, yetersiz beslenme, bazı ilaçlar, tansiyon ilaçları ve diğer psikiyatri ilaçları tükürük üretimini azalttığı için taş oluşumuna sebep olur. Oluşmaması için alınacak önlemleri şöyle sıralayabiliriz. Sigaradan kaçınmalı, sağlıklı beslenmeli, sıvı kaybını engellemek için günde bir iki litre su içilmeli, ıspanak, tere, roka, armut gibi kumsal gıdalar az tüketilmelidir dedi. Mersin'in Erdemli ilçesinde meydana gelen trafik kazasında dondurma kamyoneti yol kenarındaki büfeye girdi. Büfeye çarpan kamyonetle enkaza dönen büfenin demirleri arasına sıkışan bir vatandaş uzun uğraşlar sonucunda güçlükle kurtarıldı. Kaza geç saatlerde ilçeye bağlı Tömük mahallesinde Mersin-Antalya D dört yüz karayolu üzerinde aşağı Tömük kavşağında meydana geldi. Mehmet G yönetimindeki dondurma kamyoneti kavşakta İdris K'nin kullandığı otomobille çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle direksiyon hakimiyeti kaybolan dondurma kamyoneti yol kenarındaki büfelere daldı. Bu sırada masalarda yemek yiyen vatandaşlar kamyonetle enkaza dönen büfenin demirleri arasında sıkıştı. Kazada yaralanan otomobil sürücüsü İdris K ile büfede yemek yiyen vatandaşlardan Rıza Şen kaza yerine gelen ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kamyonetle enkaz arasında kalarak sıkışan ve acı içerisinde feryat eden Ahmet Yıldız için kurtarma operasyonu yapıldı. AFAD ve itfaiye ekiplerinin yanı sıra güvenlik güçleri ve vatandaşların da gayretleriyle Yıldız sıkıştığı yerden uzun gayretler sonucunda güçlükle çıkartılabildi. Kamyonetin vinç yardımıyla kaldırılmasının ardından da enkaz altında başkalarının olabileceği ihtimaline karşı görevliler büfe enkazı altında arama yaptı. Kaza nedeniyle adeta savaş alanına dönen D dört yüz karayolunun kapanan Mersin-Antalya istikameti saatler sonra trafiğe açılabildi.
Mersin'de gerçekleştirilen operasyonda on yedi ton kaçak akaryakıt ele geçirildi. Mersin Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri on beş ve on altı Eylül iki bin on dört tarihlerinde yapmış oldukları operasyonlarda on yedi ton kaçak akaryakıt ele geçirdi. Kaçak akaryakıtla bağlantılı oldukları tespit edilen iki şüpheli yakalanarak adli makamlara sevk edildi. Silifke'nin kırsal kesimlerindeki köylerde yetiştirilen kabuklu bademlerin hasadına başlandı. Silifke Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Abdullah Süngü yapmış olduğu açıklamada Çadırlı, İmamlı, Pelitpınarı, Demircili, Senir, Nuru, Çatak, Kavak, Kıca, Çatlıbozkır, Akdere, Işıklı, Uşakpınarı köylerinde badem yetiştirildiğini kaydetti. dört yüz elli dönümlük araziden yaklaşık üç yüz ton civarında kabuklu badem üretiminin yapıldığını belirten Süngü, ilçede en çok tıkaksas ve nonparyel çeşidinin yetiştirilmekte olup bu bademlerin el bademi dediğimiz ve kabuğuyla beraber kavrularak yenilen bademler olduğunu kaydetti. İlçede Akdere ve Işıklı mahallesinde Türkiye'nin en erkenci çağla bademinin hasat edildiğini belirten Süngü, diğer köylerde ise kabuklu bademin üretiminin yaygın olduğunu söyledi. Kabuklu badem hasadının ise başladığını belirten Süngü, hemen her köyümüzde küçük çapta da olsa badem üretimi yapılmaktadır. En çok badem üretimi ise Pelitpınarı ve Çadırlı köylerinde yapılıyor dedi. Mersin İdman Yurdu Rize Spor hazırlıklarını tamamlayarak Adana'ya geçti. Spor Toto Süper Lig'in üçüncü haftasında Mersin İdman Yurdu'yla Çaykur Rizespor lig tarihinde on ikinci kez karşı karşıya gelecekler. Ligin ilk iki haftasında henüz galibiyet bulamayan Çaykur Rizespor'la Mersin İdman Yurdu üç puan için Adana'da karşılaşacak. İki takım arasında dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen tarihinde başlayan rekabette geride kalan on bir maçta Yeşil Mavili takım rakibine altı maçlık üstünlük kurarken Mersin takımı ise dört maçta rakibini yenmeyi başardı. Bir maç ise berabere sonuçlandı. Çaykur Rizespor'un oynanan on bir maçta toplam on dört golüne Mersin ekibi de on bir golle cevap verdi. İki ekip en son Türkiye P T T birinci Ligi'nde iki bin on iki bin on bir sezonunda iki kez karşı karşıya geldiler. Rize'de oynanan maçı üç sıfır ev sahibi ekip kazanırken Mersin'deki maçı da aynı skorla Mersin İdman Yurdu kazanmayı başardı. Mersin Stadyumundaki zemin sorunu nedeniyle Mersin İdman Yurdu Çaykur Rizespor'u Adana beş Ocak Stadyumunda konuk edecek. Maçı hakem Mustafa Kamil Abitoğlu yönetecek. Adana beş Ocak Stadyumunda cumartesi günü saat yirmide oynanacak olan müsabakada iki takımda da önemli eksik gözükmüyor.
Türkiye Kadınlar Basketbol ikinci Ligi'nde iki bin on dört iki bin on beş sezonunun grupları ve fikstürü belli oldu. Abdi İpekçi Spor Salonu'nda gerçekleştirilen kura çekiminde Türkiye Kadınlar Basketbol ikinci Ligi'nde yer alan otuz dört takım dört gruba ayrıldı. Normal sezonun tamamlanmasının ardından gruplarda ilk altı sırada yer alacak takımlar eleme grubuna kalacak. Eleme grubunda mücadele edecek yirmi dört takımdan ilk sekize giren ekipler final grubuna yükselecek. Final grubunu ilk iki sırada bitiren takımlarsa Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde iki bin on beş iki bin on altı sezonunda mücadele etme hakkını kazanacak. Kura çekimi sonucunda Mersin takımları Mersin Üniversitesi Spor Kulübü, Mersin Kurtuluş, Meski Spor Kulübü, Mersin Basketbol Gençlik B grubunda yer aldı. Mersin takımları birbirleriyle rakip olmalarının yanında Basketbol Koleji Spor Kulübü, Harran Üniversitesi, Niğde Türk Telekom, Harran Spor, Yakın Doğu Üniversitesi ile de karşılaşacak. Türkiye Kadınlar Basketbol ikinci Ligi'nde sezon yirmi beş Ekim'de başlayacak. Normal sezon ise yedi Şubat iki bin on beş tarihinde sona erecek.